Arkadaşlar yeniden hepinize merhabalar. Yine bir videoda birlikteyiz. Kaldığımız yerden konularımıza devam ediyoruz. Bu hafta genel ve özel anlamlı sözcükler, nitel, nicel anlamlı sözcükler, bu konuları işleyeceğiz. Evet, başlayalım vakit kaybetmeden. Genel ve özel anlamlı sözcükler, aynı türden varlıkların, kavramların hepsini içine alan sözcüklere genel anlamlı sözcükler diyoruz. Aynı türden varlıkların, kavramların hepsini içine alan sözcüklere genel anlamlı, aynı türden tek bir varlığı, kavramı karşılayan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler diyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi genelden özele doğru bir sıralama yapmış gördüğünüz gibi. Nasıl olmuş sıralamamız? Varlık kelimesiyle başlamış kavramıyla. Ardından canlı, bitki, çiçek, lale olarak ne yapmış fark ettiğiniz gibi genelden özele doğru bir gidiş söz konusu. Değil mi? Varlık kavramı canlı, bitki, çiçek, lale kavramlarının hepsini içine alır. O yüzden bu beş kelime arasında en genel olan kavram varlıktır. Daha sonra canlı, bitki, çiçek ve lale olarak devam eder. Bu beş kelime arasında arkadaşlar özel anlamlı olarak hangisi var? En özel lale var. Şu an değil mi? Baktığımız zaman lale özel, varlık ise burada hepsini kapsadığı için en genel kavram olarak karşımıza çıkmış. Tabii bu kelimeler cümleden cümleye göre değişebilir. Yani tüm cümleyi okumadan bir kelimeye işte burada genel, burada özel olarak, özel anlamlı olarak kullanılmış diyemeyiz. Cümleyi okuyup, her zaman diyorum bunu, soruları çözerken acele etmeyin ve tüm cümleyi okuyun. Cümleyi okumadan orada kullanılan kelimenin anlamını bulamazsınız. Mesela bakalım. Kitap en iyi dosttur. Burada kitap kelimesi bütün kitapları kastettiği için nedir arkadaşlar? Genel anlamlıdır. Ama baktığımız zaman ikinci örnekte kitap masanın üstünde kalmış. Burada bir tane kitaptan bahsediliyor mu? Belli bir kitaptan bahsediliyor. İşte, kitap masanın üstünde kalmış. Türkçe kitabı mesela. Değil mi? Belli bir kitaptan bahsedildiği için nedir arkadaşlar bu? Özel anlamlıdır. Aynı kelime gördüğünüz gibi bir cümlede genel olarak karşımıza çıktı ama diğer cümlede özel anlamlı olarak karşımıza çıktı. Bakalım diğer örneğe. Ağacı sev, yeşili koru. Şimdi buradaki ağaç bütün ağaçları kapsıyor. Herhangi bir ağaç değil. Bütün ağaçları sev, yeşili koru diyor. Genel anlamlı olarak kullanılmış. Ama diğer örneğe baktığımızda ağacın üstünde kuş yuvası var. İşte bir tane ağacı gösteriyor. İşte ağacın üstünde kuş yuvası var. Burada bir tane ağacı kastediyoruz. O yüzden bu nedir? Özel anlamlı olarak kullanılmıştır. Cümleye göre değişiyor. Dikkat. Evet. Devam edelim. Hepiniz notlarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Yetiştiremediğiniz yerde videoyu duraklatın, yazın. Tamam? Ben şimdi hızlı geçiyorum biraz. Yetiştiremediğiniz yerde videoyu duraklatabilirsiniz. Videoyu istediğiniz zaman tekrardan izleyebilirsiniz YouTube'dan. Anlaşıldı? Evet, devam edelim. Anlamsal özelliklerini genel özel olarak boşluklara yazın demiş. Çiçekler arasında papatya bir başkadır. Şimdi burada papatya. Çiçek var, papatya var. Papatya burada özel olarak kullanılmış. Doktor hastasına güven vermelidir. Burada doktor derken bütün doktorları kastediyoruz. Genel olarak kullanılmış. Pazardan aldığı tereyağı güzel çıkmamış. Burada pazardan aldığı tereyağını kastediyor. Belli bir tereyağı, değil mi? Özel anlamlı olarak kullanılıyor. Renklerin en güzeli mordur. Bir renk var, bir mor var, değil mi? Renk genel, mor burada özel olarak kullanıldı. Telefon şüphesiz ki en önemli iletişim aracımızdır. Bir iletişim araçları var. Bir de ne var? Telefon var. Telefon bu cümlede özel olarak kullanıldı. Adam ayakkabılarını çıkarıp kenara koydu.
Ayakkabı, adamın ayakkabısı, yani direkt zaten belli bir ayakkabıyı kastediyoruz. Özel. Su canlıların hayat kaynağıdır. Su burada genel anlamlı olarak kullanılmış. Sağlıklı olmak için bol su içmeliyiz. Yine burada genel anlam olarak karşımıza çıktı. Evet, genel ve özel anlam bu şekilde. Sırada nicel ve nitel anlamlı sözcükler var. Zaten bu konular daha önceden işlediğimiz konular arkadaşlar. Yani 5. sınıfta, 6. sınıfta genel ve özel anlamlı sözcükleri gördünüz. Aynı şekilde yine nitel ve niceli hem 5'te hem 6'da konularımız içinde vardı. Hatırlamış oluyoruz bu şekilde. Evet, nicel ve nitel anlam. Neydi nicel? Kavramların sayılabilen, ölçülebilen ya da azalıp çoğalabilen özelliklerini ifade eden sözcüklere nicel anlamlı sözcükler denir. Ağacın uzun dallarını budadım. Uzunluk ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. O yüzden nedir? Niceldir. Evlerinin geniş bir bahçesi vardı. Genişlik ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. O yüzden nedir? Niceldir. Tamam. Bir de nitel var tabii ki. Nitel de varlıkların nasıl olduğunu, niteliğini bildiren, sayılamayan, ölçülemeyen bir özelliğini ifade eden sözcüklere nitel anlamlı sözcükler diyoruz. Mesela arkadaşımın sönük bir anlatımı vardı. Sönük. Şimdi bu sayılamaz değil mi? Ölçülemez de. Nedir bu? Bir özelliktir. O yüzden niteldir. Boş sözler söylüyordu. Nasıl söz? Boş söz. Değil mi? Sözün bir özelliğini söylemiş bize. Sayılamaz, ölçülemez, azalıp çoğalamaz. O yüzden nedir? Yine nitel anlamlı sözcüktür. Hocam nicelle nitel çok karışıyor. İşte isimleri çok benzer. Ne yapacağız? Hemen hatırlayalım. Şöyle boşluğa yazalım. Yani nitel ve nicel. Nasıl ayırt edeceğiz? Ne demiştik? Nicel. Nicelde ne var? C harfi var. Bunu cetvel diye kodluyorduk. Niceldeki C harfini. Cetvelle ne yapılır? Ölçüm yapılır. O zaman ölçülebilen, sayılabilen, azalıp çoğalabilen kelimelerimiz nicel oluyor. Tamam. Niceldeki C'den cetvel aklımıza gelecek. Oradan da nicelin sayılıp ölçülebilen olduğunu hatırlayacağız.
Evet. Aşağıdaki cümlelerde alt çizgi sözcüklerin anlamsal özelliklerini bu sefer nicel ve nitel olarak istiyor. Ben küçükken bu şehirde yüksek binalar yoktu. Yükseklik ölçülebilir mi arkadaşlar? Tabii ki ölçülebilir. O zaman nedir? Niceldir. Mehtap Hanım yakın bir arkadaşım. Ha, şimdi burada dikkat. Bakın, yakınlık uzaklık ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. Ama buradaki yakınlık işte evle okul arasındaki mesafeyi mi kastediyor? Hayır. Bu yakın arkadaşlık. Değil mi? Burada bir mesafe söz konusu değil. O yüzden bu nedir? Niteldir. Farklı renkle yazalım onu. Yine ne yapmıyoruz? Bakın, sadece kelimeye odaklanmıyoruz. Tüm cümleye odaklanıyoruz. Cümledeki anlamına bakıyoruz. Evin geniş bir balkonu varmış. Bakalım. Balkonun genişliği ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. O yüzden nedir? Niceldir. Küçük insanlar paraya değer verir. Şimdi sadece kelimeye bakarsan işte küçük bir oda dersek o zaman ölçülebilir. Ama burada küçük insan diyor. Şimdi buradaki küçük insandan kastı gerçekten böyle küçücük boyu kısa olan insan falan değil, değil mi? Küçük insanlar paraya değer verir diyor. Burada nicel olarak değil, nitel olarak, insanın bir özelliği olarak kullanmış küçük kelimesini. Gözümde iyice küçülmüştü. Burada da yine aynı şekilde değerini kaybetmiş yani. O yüzden nitel. Çizdiğim resmi özenle boyadım. Özenle boyamak ölçülemez, sayılamaz. Nitel. Yaz rüzgarları ılık eser. Burada altını çizmeyi unutmuş mu? Ilık muhtemelen alt çizgi kelime. Ilık. Ilıklık ölçülebilir mi? Evet, değil mi? Sıcaklık ölçülebilen bir şeydir. Sıcak, soğuk, ılık. Bu nedir o zaman? Nedir arkadaşlar? Nitel değil, niceldir. Son olarak onlar 10 yıl sonra Selanik'ten dönmüş. 10 yıl yine sayılabildiği için nedir? Niceldir. Tamam, bu kadar basit. Nicelle nitel gayet kolay bir konumuz. Evet, devam edebiliriz. Ne varmış sırada?
Evet. Yukarı aşağıda verilen sözcükleri genel ve özel anlama gelecek şekilde cümle içinde kullanınız demiş. Çocuk kelimesini kullanalım mesela genel anlamda. Çocuk her evin neşesidir. Evet, bu cümleye baktığımızda genel mi? Tabii ki genel. Çocuk her evin neşesidir. Burada bütün çocukları kastettiğimiz için genel anlamda kullanılmış bu cümlede. Ama mesela özel anlamda nasıl kullanacağız? Ya diyelim ki camı kıran çocuk kaçtı diyelim. Camı kıran çocuk kaçtı. Burada bir tane belli, değil mi? O yüzden özel anlamlı olarak kullanıldı. Yani bütün çocukları kastetmiyoruz burada. Bir tane o camı kıran çocuğu kastediyoruz. Yemek genel anlamlı olarak nasıl kullanabiliriz? Ne diyelim? Yemek, yemek yemeyi her insan sever diyelim. Yemek yemeyi her insan sever. Burada yemeği genel olarak kullandı. Ama diyelim ki işte Ali yemeğini yemedi. Burada sadece Ali'nin yemeğini kastettiğimiz için ne oluyor? Özel anlamlı oluyor. Gözlük kelimesiyle de siz birer tane genel ve özel anlamlı cümle kuruyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Evet, ben devam ediyorum. Siz videoyu durdurup cümlenizi yazıp öyle devam edin. Daha burada sanatçı kelimesi de varmış. Aynı şekilde sanatçı kelimesiyle ilgili de siz bir tane genel ve özel cümle kuruyorsunuz. Herkes kendi kuruyor. Okula döndüğünüzde bunların hepsini kontrol edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, aşağıda verilen sözcükleri nitel ve nicel anlama gelecek şekilde cümlelerde kullanınız demiş. İyi kelimesi nitel olarak ne diyelim? Hadi sizi yormayalım, kısa bir cümle yazalım. İyi bir insandır. İyi bir insandı. Evet, burada insanın özelliği değil mi? İyi olması.
O yüzden bu nitel olarak kullandık. İyi kelimesini nicel olarak nasıl kullanabiliriz? Ne diyelim? O işten iyi para kazandı. Şimdi burada kazandığı para iyi diyor. İyi para derken neyi kastediyor? Çok para kazandı. Yani sayı olarak çok para kazandı değil mi? Nedir o yüzden? Sayılabilirdir. Niceldir. Evet. Ne diyelim? Nitel olarak büyük kelimesini. Başka var mı bundan? Bunu siz kurun madem, yoksa varmış diyor. O zaman devam edelim. Evet, büyük kelimesi. Kalemi seçelim. Nitel olarak ne diyelim? Ahmet büyük işler. Ahmet büyük işler başardı. Buradaki büyükten kastımız nedir? İşte güzel işleri başarması. O yüzden niteldir. Nicel nasıl olabilir büyüklük? Çiçek iyice, ne diyelim, iyice büyüdü. Burada da büyümek ne olabilir? Ölçülebilir mi? Tabii ki ölçülebilir. Veya başka bir örnek ne diyebiliriz? İşte çocuğun boyu büyüdü diyebiliriz. Bu da nedir? Yine niceldir. Ölçülebilir çünkü. Tamam. Hatamızı silelim. Ağır kelimesi nitel ve nicel olarak kullanın demiş. Hemen kullanalım. Nitel olarak ne diyebiliriz ağır? Ne diyelim? Ağır başlı bir kişidir. Ağır başlı bir kişidir. Yani buradaki ağır başlı derken gerçekten böyle kocaman kafası olan büyük ağır başlıyı kastetmiyoruz değil mi? Ağır başlı yani sakin, böyle soğukkanlı anlamında olduğu için nitel oluyor. Yani nicel olarak ne diyebiliriz ağırı? Poşetler çok ağırdı. Poşetler çok ağır. Burada ağırlık gerçekten poşetin ağırlığını kastediyor. Ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. Hafif kelimesini yazalım madem. Hafif yemekleri tercih eder. Yazım pek iyi değil. Ha. Hafif yemekleri tercih eder. Buradaki hafiflik arkadaşlar, gerçekten yemeğin böyle ağırlığı, ağır olması veya hafif olması değil tabii ki. Yani böyle midesini rahatsız etmeyecek hafif yemekleri tercih ediyormuş. Nicel olarak ne diyelim? İşte kitapları çok hafif diyelim. Veya çantası çok hafif de diyebiliriz kitapların. Çantası çok hafif, kısa kısa cümleler yazıp geçelim. Burada nedir? Nicel olarak kullanılmış. Çünkü hafiflik burada ölçülebilir. Geniş sözcüğüyle ilgili de siz bir cümle kurun. Nitel ve nicel olarak. Sayfayı temizleyip devam edelim. Evet, testlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz akraba kelimesi hangisinde özel anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? Özel anlam. Bize gelen akrabalarımızı ilk kez görüyorum. Şimdi burada bakalım kelimemize, akraba kelimesine. Neyi kastediyor? O gün o bize gelen akrabaları kastediyor. Yani belli değil mi? Gelen kişiler belli. Ama diğerlerine bakalım şimdi. Akrabaları ziyaret etmek güzel bir gelenektir. Burada genel olarak bütün akrabaları kastediyor. İyi günümüzde ya da kötü günümüzde akrabalarımızı yanımızda görmek isteriz. Burada da yine bütün akrabaları kastediyor. Bazen komşu akrabadan daha yakın olabilir. Yine genel anlamlı kullanmış. Ama A şıkkında bize gelen akrabalarımızı, yani o gün kim geldiyse onları kastettiği için nedir? Özel anlamlı olarak kullanılmıştır. Devam. Hangisinde özelden genele doğru bir sıralama vardır diyor beyler ve bayanlar. Bakalım. Yemeklerden en çok etli yemekleri severim. Şimdi yemek bu cümlede genel. Etli yemek bu cümlede özel. Değil mi? Cümleye baktığımızda genel, özel. Paragraftaki cümleler ilgi çekiciydi. Şimdi paragraf mı daha genel arkadaşlar? Cümle mi daha genel? Tabii ki paragraf daha genel. Yine ilk önce genel gelmiş, ardından özel gelmiş. Bir sonraki cümleye bakalım. Kitapları sevdirmek isteyen kişi masalla başlamalıdır.
Kitap, masal. Şimdi birçok kitap var. Bu genel oluyor. Ama masal kitapları var bir de. Bu cümleye göre masal kitabı ne oluyor? Özel oluyor. Yine yani ilk önce genel sonra özel gelmiş. Ama bizden ne istiyor? Piyano tuşlu çalgılardandır. Burada piyano özel, tuşlu çalgılar genel olarak kullanılmış. Yani ilk önce özel geldi, ardından genel anlatım geldi. Tamam. Cevabımız Denizli. Evet, hangisinde gözlük sözcüğü genel anlamda kullanılmıştır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Annem gözlüğünü yine kaybetmişti. Burada annesinin gözlüğü özel. Güneş gözlüğünü herkes beğendi. Yine o belli bir güneş gözlüğü var ortada. Onu beğeniyorlar. Özel. Gözlük kullanma oranı son yıllarda arttı. Burada genel olarak bir gözlük kullanımından bahsediyor. D'ye bakalım. Kardeşim top oynarken gözlüğünü kırmış. Yine kardeşinin gözlüğü olduğu için nedir? Özeldir. Ama C şıkkında özel olarak değil, genel olarak kullanıldı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde genel ve özel anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Hemen bakıyorum. Hem genel olacak hem özel olacak. A şıkkına bakalım. Çiçek geneldir arkadaşlar. Lale özeldir. Hem genel var hem özel var. Cevabımız Adana dedik. Hızlıca geçtik. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ev sözcüğü daha özel bir anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? Demek ki 3 şıkta genel, bir tanesinde özel. Ev alma, komşu al. Ankara'da ev fiyatları el yakıyor. Eve yeni eşyalar alalım. Herkes bir evi olsun ister. Hangisinde daha özeldir diyor. Baktığımız zaman ev alma, komşu al. Genel bir ifade. Ankara'da ev fiyatları el yakıyor. Bu da Ankara'daki yine genel olarak ev fiyatlarını bahsediyor. Ama C şıkkına baktığımızda eve yeni eşyalar alalım. Yani belli bir tane ev var. O evi kastediyor ve yeni eşyalar alalım diyor. O yüzden C şıkkı diğerlerine göre daha özeldir. Altıncı sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü nitel anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? Bu soğuk havada dışarıda ne işin var? Soğuk hava ölçülebilir mi arkadaşlar? Ölçülebilir. O yüzden ölçülebildiği için bu niceldir. Tamam. Bunu eledik. Bizden çünkü ne istiyor? Niteli istiyor. Köyün çeşmesinin suyu her zaman soğuk akar.
Çeşmenin yani suyun sıcaklığı, soğukluğu ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilir. O yüzden bu cümlede nicel olarak kullanılmış. Ama C şıkkına baktığımızda bize oldukça soğuk davrandı diyor. Buradaki davranışın sıcaklığı, soğukluğu yani ölçülebilen bir şey mi? Derecesini ölçebilir miyiz buradaki soğukluğun? Hayır, ölçemeyiz. O yüzden soğuk kelimesi bu cümlede nitel olarak kullanılmış. D şıkkına da bakalım madem. Soğuk havalar diyor. Soğuk hava evet ölçülebilir. Kaç derece işte 3 derece mi 5 derece mi neyse ölçülebildiği için niceldir. Tamam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakın sözcüğü nitel anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? Eskiden havaalanına yakın bir yerde oturuyorduk. Evet, okul yıllarında oldukça yakın dostluklarım olmuştu. Buraya en yakın otobüs durağı nerede? Lütfen şöyle yakın oturun. Baktığımız zaman havaalanına yakın bir yer diyor. Ölçülebilir uzaklık. En yakın otobüs durağı diyor. Yine ölçülebilir. Lütfen şöyle yakın oturun. Yani yakına mı oturdu, uzağa mı oturdu ölçülebilir. Ama B şıkkına baktığımızda yakın dostluklarım olmuştu diyor. Burada dostluklarım neyi kastediyor? Samimi dostluklar değil mi? Güzel dostluklar, iyi dostluklar. Yani ölçülebilen bir durum ortada yok. O yüzden niteldir. Evet arkadaşlar, burada kalıyoruz. Bir sonraki dersimizde şaşırma, özlem, beğeni, endişe cümlelerinden devam edeceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.